Selamlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün GTA'dan Vice City oynayacağız. Definitive Edition var. Görüntülerimiz daha kaliteli, daha akıcı. Grafikleri görüyorsunuz. Hemen başlıyorum abi oyuna. Siz de kanalıma like, yorum atıp abone olursanız çok sevinirim. Mikrofonum biraz kötü olduğu için sesim net çıkmıyor. Ama olduğu kadar. Önümüz ay onları da halledeceğiz.
We interrupt your program to state some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Her şey sizin için. Siz de bizim için abone olun.
Meteorologists are tracking Hurricane Dorian, which has devastated 5 Caribbean islands and is heading for Vice City.
Şöyle bir full döner dedik ama dönmedi.
More updates soon.
Evet, geldik buraya. Şimdi içeri gireceğiz. Burada biraz öldürecek bizi şimdi. Enter'lıyorum hızlı hızlı. Ama bir ifade ediyormuş, tamam. Hızlıca üst kata çıkalım. Uçtuk. Abimizin önünde malları var. Konuşuyor ediyor. Hemen devam. Şimdi güzel bir araba alalım. Şu fena değil gibi, bakalım. İyi misin abi? L'ye gideceğiz. Hop. Küçük bir gömçürdüm. Helal et. Burası da otopark girişi ama. Şöyle göme göme geldim abi. L'ye gidiyoruz. Oradan çok güzel geçtim. Ama sonra başıma gelenlere bak. Abi seni de araya aldık ama kusura bakma. Neyse, şimdi önüme çıkan bir güzel ve hızlı arabayı alıp çarpmadan süreceğim. Ama bu sandığım hızlı araba değilmiş. Geldik zaten. Geçelim abi.
Go get some sleep, he says. I have been sitting in this.
Enter, enter, enter.
He is. Now I gotta dress like a chump as well as hang out with him?
Çıktık. Şimdi kızı limandan alacağımız görev geldi.
This shirt.
En başta bir üstümüzü değiştireceğiz. Sonra babasıyla tanışacağız. Kızı alıp bir yere bırakacağız. Aradan geç, aradan geç. Geçemedik. Abi ne kadar çarpılabilirse o kadar çarptık. Hemen hızlıca. Şuraların içi olsa mesela mağazanın falan daha güzel olurdu. Abi şimdi hızlı araba var mı ortalıkta? Lavuk bizi ezer. Önümüze gelirse o yüzden hemen kaçtım. Aldım şunu, gidiyorum.
Şöyle radyoyu kapatalım. Yanlış yerden gelmişiz. Kapatamadık. Heh, şimdi kapattık. Tamam artık. Önümü gören önüme atlıyor ya. Çok güzel döndüm. Polis amcayı ezmeden gidiyorum. Taksiciye de çarpmadık ama demiri bir devirdik. Abi araba kullanmayı unutmuşuz. Evet, ön tamponumuzu da uçurduğumuza göre şöyle bir yanlayarak dönerken bir kişinin hayatına son verdik. Şimdi burada size hemen ortamı göstereyim. Güzel bir gemi var. Yukarıda partiler. Bu bize iş atıyor. Ama bu iş, yani bu abla oymuş. Ben farklı birini alacağız sandım. Gel kanka. Az şöyle geri çıkayım. Yoruldu ya. Gel ayağının dibine geleyim senin. Gel. Hadi. Bu ablayı ben yanlışlıkla çok öldürmüştüm ya. Motorla giderken çarpınca hemen rahmetli oluyordu. Hemen şöyle hızlı hızlı gidelim. Ben arayı kaçırdım ya. Böyle araba kullandığım zaman arabada güzelse hemen uçuyor kafamdan. Milyarlık arabayı ne hale getirdik görüyorsunuz. Hemen devam devam devam. Helikopterli göreve geleceğiz. Önce birilerinin gözünü korkutacağız birazdan. Arabalarına sıkacağız. Kendilerini korkutacağız. Bizim araba sağlammış bu arada. O görev geçecek. Ondan sonra da herkesin lanet ettiği GTA diyorum. Helikopterli göreve geleceğiz. Tabii ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz. Like ve yorum atıyorsunuz kardeşlerim.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind.
Hemen şimdi dandik hale gelmiş güzel arabamı aldım. Gidiyorum.
Abi denize uçuyordum. İki kişiyi de yanlışlıkla patates yaptım. Gidiyorum. Ha, önce kulübe gideceğiz. Galiba. O muydu? Önümüzde iki görev var. Kulüp. Ondan sonra birilerinin gözünü korkutacağız. Sonra da helikopterli göreve geliyoruz. Hızlıca halledelim şurayı. Enter'lıyorum.
Where'd you pop up from?
Ha, şimdi birilerinin... Bak lavuk öldürüyordu beni. Aspirin yazalım da. Sonra yine biri böyle çıkar. Alır bizi götürür. Şu arabaya bineceğim. Abla kusura bakma. Tamamdır. Gidiyorum. Satırlı amca geliyor. Silahımız var, tamam. Şu aradan girelim. Hemen. Merhabayım. Bunun bir de 3 tane satırlı arkadaşı var.
Hey, what you looking at? Better start talking.
Onları da temizleyeceğiz.
Hey, make me, you prick.
Abi elimde Magnum var, bana yumruk atıyorsun lan.
Oh, way to go. This way.
Bununla ölmüyorlar bunlar. Hatırladım. Hemen şöyle bir çektim size. Tamam. Hepsi mokoko.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. Local gun shop's a couple of blocks away.
Çeviriyorduk ortalıktan da. Son anda çarptık. Evet, güzel bir dönemeyiş. Neyse buradan. Az ileriden dönelim. Yolu uzattım. Ah. Gidemiyorum ya. Tamam tamam, artık çarpmadan kullanacağım. Ama şurayı hızlıca bir geçelim. Normalde benim bin bir çeşit silahım var. Beni illa silahçıya götürüyor.
Ablanın da yanlışlıkla canını yaktık. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Çünkü ekran kaydedicinin 10 dakika süresi var. Bu videoyu yükleyeceğim. Ardından hemen yeni kayda başlıyorum. Like, yorum, abone falan filan bunları unutmayın. Kaydımı bitirip yeniye başlıyorum. Görüşmek üzere.